Yolsuzluk dosyalarını tam yakalıyorlar, belgeliyorlar. İçişleri Bakanı diyor ki bunları bize vereceksin. 35 yolsuzluk dosyası bize ver diyorsun. Niye araştırmıyorsun kardeşim? Niye araştırmıyorsun? Kapatıyorlar dosyaları. O dosyalar kapanmayacak. O dosyalar açık olacak. Kul hakkı yiyenin burnundan fitil fitil getireceğiz. Bunlara hiç kimsenin endişesi olmasın. Ha bizim belediye başkanlarımız, sizin feriştahınız da gelse bizim belediye başkanlarına bir şey yapmaz. Sizin değeriniz bizim belediye başkanlarımızın tırnağı kadar bile değil. Efendim, devleti yönetmekten söz ettim. Devlet akılla, bilgiyle, birikimle yönetilir. Millete yalan söyleyerek devlet yönetilmez. Devlet adaletle yönetilir. Tüyü bitmemiş yetimin hakkı vardır. O hakkı korumak zorundadır devleti yönetenler. Ama sarayda oturan zat hep millete yalan söyledi. Bir daha söylüyorum, hep millete yalan söyledi. Yeri geldi beceriksizliğini dış güçlere yükledi. Efendim dış güçler yaptı. Yeri geldi pazarcılar yaptı. Yeri geldi stokçular yaptı. Yeri geldi marketler yaptı. Yeri geldi çiftçiler yaptı. Tabii vatandaş yiyor mu bunları? Yemiyor tabii. Kardeşim, bu ülkeyi yöneten sen değil misin? Sensin. Dış güçler varsa senin dış güçlerle mücadele etmen gerekmiyor mu? Gerekiyor. Stokçular varsa stokçularla mücadele etmen gerekiyor mu? Gerekiyor. Neden bunları yapmıyorsun sen? Neden millete yalan söylüyorsun? Değerli arkadaşlarım, dolar kurundaki oynamalardan Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük soygunları gerçekleşti.